Sırada uçlarına göre yağış tipleri var arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Kar, yağmur, dolu söyledik zaten.
Yok, onları anlattık.
Bunlar ne?
Şimdi bu yağış nasıl başlara bakıyoruz.
Tamam.
Yani onlar mesela yoğuşma çeşidiydi. Hava hızlı yükselir çıkar, dolu olur, yavaş iner, kar olur. Sıcak soğuk ortam karşılaşır, sis olur, bulut olur vesaire. Şimdi artık yağışın olduğunu kabul ediyoruz ve diyoruz ki yağışlar nasıl meydana geliyor? <coughs> Yükselim yağışı yani konveksiyonel yağış. Hocam bak, ısınan hava yükselir mi?
Yükselir.
Çakmak yanımda yapayım yine deney.
Ne?
Ha, ne yapacaksın, kaçacağım mı?
<laughs>
Ha. Hocam bak, ısınan hava yükseliyor. Şurada.
Hı hı.
Yükselen havanın içindeki nem belli bir metre yukarıya çıkıp da iyice soğuduktan sonra maksimum nem iyice düşüyor ve yağış başlatıyor. Bu şekilde yağış başlatıyor.
Hı hı.
Çok basit bir oluşum. Hiçbir yüzey şekline ihtiyacınız yok. Özel bir dağa ihtiyacınız yok. Bir şeye ihtiyacınız yok. İhtiyacın olan tek şey bir adet yeryüzü. Yaklaşık işte <laughs> öğlen vakti biraz daha dik açıyla gelen güneş ışınları, ısınmanın artması ve su buharının yükselerek neyi oluşturması?
Senin arsa fiyatlarından haberin yok herhalde. Bulutu.
Bulut oluşturması ve yağış başlatması, bu kadar. <coughs> Serkan Hocam, biz bununla ilgili bu kadarını bilsek yeter mi? Hayır. Bu yağışların dünyada ve Türkiye'de nerede görüldüğünü bilin.
Isınan hava yükseldiğine göre ekvatorda.
Ekvatorda.
Bir de
Dünyada en fazla görüldüğü yer Amazon Havzası, Kongo Havzası, Yeni Gine Körfezi kıyıları ve Endonezya Malezya Adalar Topluluğu. Buradaki bütün yağışlar bu şekilde oluşuyor ve hocam burada yağış o kadar e, hızlı gerçekleşiyor, o kadar süratli başlıyor ki.
güneşliyken bir anda Karadeniz'de de öyle.
Tabii ya, bir Karadeniz'de öyle. Ama ekvatorda ısınma çok daha şiddetli olduğu için on on beş dakika içerisinde güneşli bir hava bir anda her bir tanesi üzüm tanesi gibi kocaman kocaman yağmur damlasına dönüyor.
Hı hı. Hey bereketli.
Niye biliyor musun? Isınma çok kuvvetli ve her taraf okyanus abi. Pasifik, Atlas, Hint. Dünyanın zaten üç tane okyanusu var. üç okyanus da göbeklemiş geçiyor. Tabii burada başlayacak. Bizim sağanak yağmur dediğimiz yağmur bu. Konveksiyonel yağışlar. Sağanak yağmur. Peki Serkan Hocam, Türkiye'de nerede görülüyor? İç Anadolu'da.
İç Anadolu'da.
Evet.
Niye?
E, başka türlü yağmıyor ki İç Anadolu bölgesinde yağış. Geçelim şuradan, boş bir sayfa arıyorum. Şimdi ben sana bana burayı sil diyeceğim. Yok silme buradan. Hayır hayır. Hocam bak. Şöyle harika bir Türkiye haritası çizeyim. Tamam mı? Oldu.
Harita deyince ben Türkiye'yi de çizeceksin zannettim. Sen haritanın sınırları çizdin.
Türkiye haritası, haritanın etrafını çizdim. Türkiye'yi çizmedim.
Evet. Evet.
Dikdörtgen değil mi abi haritalar?
Doğru.
Allah Allah. Şurası İç Anadolu bölgesi sayın e, hocam.
Bunun coğrafyacı olduğuna emin misiniz ya?
Ben kaloriferlerin havasını almaya geldim. Bırakın beni gideyim, patrondan dayak yiyeceğim.
İlkbahar.
İç Anadolu bölgesinde ilkbahar mevsiminde güneş ışınları biraz daha dik açıyla gelmeye başlayıp sıcaklık biraz arttığında buradaki ufak tefek su kaynakları suyu havaya veriyor.
Buharlaşıyor. Hı hı.
Minik su kaynakları havaya veriyor.
Ve İç Anadolu bölgesinde hocam Mart-Nisan döneminde Mart-Nisan döneminde yaklaşık otuz beş kırk günlük bir yağış başlıyor. Buğdayın ekildiği can suyuna ihtiyacı olduğu zaman.
Hı hı.
Bu yağışın adı, bu yağış ikindi vakti başladığı için kırk ikindi yağmurlar oluyor. kırkında, kırk birinde, kırk ikindi değil.
Hı hı.
otuz beş kırk gün ikindi vakti yağdığı için kırk ikindi yağmurları adını alıyor İç Anadolu bölgesinde.
Hı hı.
Konya, mübarek şehir Aksaray. Ondan sonra <laughs> ciddi söylüyorum, Ankara, Niğde çevresinde hocam kırk ikinci yağmurları meşhurdur. Peki bir şey soracağım. Türkiye'de başka bir yerde görülür mü? Görülür.
kırk ikinci yağmurları mı?
Evet, Doğu Anadolu'da da görülür.
Doğu Anadolu'da.
Tabii. Fakat şimdi şöyle bir sıkıntı var. Türkiye batıdan doğuya yükseltinin arttığı bir ülke.
Hı hı.
Dolayısıyla hadi gel bir rakam verelim. Hava sıcaklığı yirmi beş dereceye ulaştığında kırk ikinci yağmuru başlasın.
Hı hı.
İç Anadolu bölgesi yirmi beş derece sıcaklığı Mart ayında bulur. Neden bulur? Çünkü yükseltisi fazla değildir. Peki İç Anadolu ile Doğu Anadolu bölgesinde bu kadar fazla yükselti farkı varken, bak önemli bir nokta.
Hı hı.
Doğu Anadolu bölgesi Mart ayında yirmi beş dereceyi bulabilir mi?
Nisan'ın sonları Mayıs belki.
Hocam Mayıs, Haziran. Burada da hocam Haziran ayı gibi hava sıcaklığı yirmi beş dereceyi bulur ve Doğu Anadolu bölgesinde yaz yağışlarını oluşturur.
Hadi ya. Hmm.
Ya. İç Anadolu bölgesinde en fazla yağışın ilkbaharda olması.
Hı hı.
Karasallığın arttığı Doğu Anadolu bölgesinde en fazla yağışın yaz mevsiminde olması. Doğu Anadolu bölgesi en fazla yağışı yazın alır. Ya ne diyorum, Kars'ta askerlik yapıyoruz. Abi ya Haziran, Temmuz, Ağustos askere falan ya da bir yere gitti mi coğrafyacı olarak gitmiyorum ki ben. Yani o mantıkla düşünemiyorum işte.
Hı hı.
Normal bir vatan, sivil gibi bir şey oluyor. Aa şaşırdım. Temmuz, Ağustos öğlenden sonra bir yağmur var burada arkadaşım. Şakır şakır indiriyor. Ondan sonra aklıma geldi ki kırk ikinci yağışlarının başlangıç zamanı.
Ulan hep çocuklara anlatıyordum ben bunu ya. Demek ki buymuş dedim.
Ciddi misin?
Sen dedin.
<laughs> Ben demem öyle bir şey.
<laughs>
Ben asla bozuntuya vermem. Ben zaten biliyordum bunu filan tarzında.
Biliyorum ya. kırk ikincinin devamı bu.
Heh. İkinci yağışımız yamaç yağışı. Yamaç yağışının oluşması için ne gerekiyor hocam?
Yamaç.
Yamaç. Gerçekten aferin. Dağ olması gerekiyor şuranın.
Hı hı. Yükselti ne kadar olacak?
Şimdiki yükselti şeye bağlı ya.
bin metre yeter mi?
Nem miktarına bağlı. Havanın soğukluğuna. Mesela çok zaten hava soğuksa fazla yükselmeye gerek yok. Azıcık daha soğuksa yağdırır. Bu yağışın en fazla görüldüğü yer hocam Asya. Niye Asya?
Çok fazla Toros Dağları var.
Hocam hatırlıyor musun?
Salları.
E, o Toros Dağları onun devamı.
Hı hı.
Hocam hatırlıyor musun? Biz yaz musonu anlattık.
Hı hı.
Yaz mevsiminde muson rüzgarları gelir. Moğolistan Çin sınırındaki Himalaya dağlarına çarpar.
Yükselir.
Yükselir ve yağış başlatır. Tamam işte yamaç yağışı.
Vay be.
Bu.
Serkan hocam, Türkiye'de nerede görülür? Karadeniz ve Akdeniz'de.
Karadeniz'de.
Çünkü yine harika Türkiye haritası. Türkiye'de dağlar Karadeniz ve Akdeniz'de kıyıya paralel, Ege'de dik uzanır.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan gelen nemli hava Toroslara çarpar ve yağış başlatır. Buradan gelen nemli hava Karadeniz dağlarına çarpar ve yağış başlatır. Nokta.
Evet.
Hocam Ege'de şey görülmez mi? Ee, yamaç yağışı görülmez mi? Hayır. Çünkü Ege'de dağa çarpan havanın içeri girebilmek gibi bir alternatifi var. Oysa Karadeniz ve Akdeniz'de yok bu alternatif.
Evet.
Tamam mı hocam? Cephe yağışı, frontal yağış. Hiçbir yüzey şekline, hiçbir dağa, hiçbir yükselmeye ihtiyaç yok.
Sıcak havayla soğuk hava çarpışıyor.
Şuradan sıcak hava geliyor.
Ben soğuk havayım hadi.
Efendi efendi geliyor. Buradan soğuk hava geliyor.
Ben öyle mi geliyorum <laughs> şimdi? Yavaş yavaş gel yüksel işte.
Geliyor. Bu şekilde bu soğuk hava ya hocam. Soğuk hava yok.
Esiyor böyle.
Soğuk hava alçalma eğiliminde zaten. Soğuyan hava alçalıyor ya.
O zaman ben sıcak havayım.
<laughs> Allah'ım tamam iyi ben de so... Yok artık. Sen soğuk hava ol.
<laughs> Tamam.
Soğuk hava geliyor, alçalıyor. Sıcak hava bunun üstüne basıyor ve gökyüzüne çıkarak yağış başlatıyor. Öyleyse şunu söyleyebilir miyim? Cephesel yağış sıcak havayla soğuk havanın karşılaşma alanında görülür.
Hı hı. Peki burası neresi?
Ben altmış derece enlemlere.
Hmm.
Niye? Kutuptan gelen bir rüzgar var, kutup rüzgarı. Doğru mu?
Evet.
Peki. Buradan giden bir rüzgar var, batı rüzgarı.
Evet. otuz ile altmış arasındaki batı rüzgarı.
otuz ile altmış arasında batı rüzgarı var. otuzdan altmışa esiyor.
Hı hı.
Sıcak.
Karşı biri sıcağı getiriyor, biri soğuğu getiriyor.
Evet. Dolayısıyla bütün bir Avrupa'nın batı kıyılarını, İngiltere çevresini neyi yağ-, yağdırıyor hocam?
Hmm.
Cephesel yağışlar oluşturuyor. Frontal yağışlar. Peki Serkan hocam, bu yağışlar Türkiye'de görülüyor mu? Görülüyor. Nerede görülüyor? Marmara'da görülüyor. Nerede görülüyor? Akdeniz bölgesinde kışın görünüyor. Ne alaka? Silemiyorsun değil mi bana bunu şimdi sen?
Silerim ya. Sen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi bak sevgili hocam. Marmara. Marmara bölgesinde şurası deniz. Kara. Ege çevresi deniz. Güneyi kara. Kuzeyi deniz.
Tamam.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Kış mevsimi yaşarken denizden esen bir rüzgar denizdeki nemli havayı alıp karaya taşımıyor mu?
Evet.
Karada soğuyan hava yağış başlatıyor. Al sana cephesel yağış.
Evet.
Hatırlıyor musun? Geçen kış ya da ondan önceki kış. İstanbul'da çok şiddetli bir lodos oldu. İki gün sonra kar yağmaya başladı.
Hı hı.
Hocam bak. Şuradan nemli hava buraya yollandı. Buraya yollandı. Deniz üzerinden geldi. Soğudu burada ve kar başlattı.
Aynı şekilde Akdeniz bölgesine bak abi. Toros Dağları, Akdeniz Denizi. Şuradan gelen nemli hava Toros Dağları'nda üşüyerek yağış başlatıyor. Akdeniz'de iki tane yağış görülür Vural Hoca.
Yamaç ve cephe.
Bir yamaç yağışı görülür, bir cephe yağışı görülür. Tamam mı?
Hı hı.
Marmara bölgesindeki bütün kış yağışları da cephe yağışı şeklinde kendini belli eder.
Cephe yağışı.
Yağışın yeryüzündeki coğrafi dağılışına bakalım istiyorum. Çok kısa. Fazla sıkmayalım öğrencimizi. Yağışın gerçekten çok fazla olduğu yerler, çok fazla olduğu yerler. Amazon Havzası çevresi, Kongo Havzası çevresi, Endonezya, Malezya Adalar Topluluğu, şurası. Yani tropikal iklim bölgesidir. Görülen yağış türü yükselim yağıştır, konveksiyonel yağıştır ve yıllık yağış tutarı iki bin milimetrenin biraz daha üzerindedir.
Hı hı.
Sağlam yağış vardır ve kesintisiz yağış vardır. Düzenli yağış alır. Ondan sonra bakalım kıtaların batı kıyıları. İki nedenle Gulf Stream sıcak okyanus akıntısı, su buharı pompalar. Batı rüzgarı yine burada kutup rüzgarıyla çarpışarak cephe yağışı oluşturur. Dolayısıyla burası da dahil olmak üzere. Geldik dünyanın en e, az yağış alan yerlerine, çöl bölgeleri. Hocam hiç tartışmasız. Büyük Sahra. Tamam mı?
Hı hı.
Atakama. Kalahari. Victoria. Şurası yine Gobi. Dünyanın en büyük çölleri. Amerika'nın iç kesimleri. Abi karaların iç kısımları ve çöl bölgeleri dünyanın en az yağış alan yerleridir diyerek bitirelim hocam.